Merhaba arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler. Hastane önünde incir ağacı, annem acı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Baştabip geliyor zehirden acı, annem oy acı. Garip kaldım, yüreğime dert oldu, annem dert oldu. Ellerin vatanı bana yurt oldu, annem yurt oldu. Mezarımı kazın bayıra düze, annem oy düze. Yönünü çevirdin sıladan yüze, annem oy yüze. Yönünü çevirdin sıladan yüze, annem oy düze. Benden selam edin sevdiğimize, sevdiğimize. Başına koysun karalar bağlasın, annem bağlasın. Gurbet elde kaldım diye ağlasın, annem ağlasın. Hepinize sevgiler.